Yoksu var. Bunun istatistiği de yok.
Tabii tabii.
Hepimiz yeni bir dünyaya düştük ve gittikçe beton şehirler içerisinde tıkışıp ve sıkışıp kaldık. Ama bir tutam insan, değil mi? Bütün hayat bir ottan başlar, bir tek ottan. Bu şehrin beton duvarları içerisinde bir tutam yarıklarında böyle bir hayat için, yani gidersin de betonun içinde görürsün ya bir tutam çıkmış oradan her şeye rağmen.
Hı hı.
Sen, ben, üç kişi, beş kişi, Türkiye'de her şeye rağmen bir tutam ot, insanlık vardır. O tutam otla da kimse dalga geçmesin. Doğanın kendisi odur. İnsanlığın kendisi de odur. Bir tutam at kaldığımızı ama gücün bizde olduğunu bileceğiz.
Yani her şeye rağmen taşı yarıp e, çıkabilecek güce sahip.
O betonu yapan iş adamı. Tabii o betonu yapan iş adamı. Ama o atı kim şey yaptı, yapan kim? Ona can veren kim? O ota can veren çok daha ilahi bir güç var. Doğa gibi, evren gibi, Tanrı gibi.
Tabii bunu unutmamak gerekiyor.
O yüzden biz o otun kendisiyiz. Korkmayacağız. Bizi kimse yok edemez. Bu betonları, bu yasaları, bu kırbaçları, bu diktatörü asla bizi yok edemez. Bu halkın dilencileşmesine, sadakalaşmasına, sosyal devlet anlayışı az da olsa bir şey adı ediliyordu. Sosyal devlet bitti. Dünyada bitiyor. Türkiye'de hepten bitti. Siz halkınıza makarna götürdüğünüz gün bitti. Halkına makarna götüren herkesin sosyal devleti yoktur. Hiç kimse bunu iddia etmesin. Sosyal devlet tazminattır, işsizlikle ilgilenmedir, sigortadır.
Kesinlikle.
Paramparça, sadece dağları, ovaları değil. Her yer değil mi? Bir paramparça. Altımızdan çekiliyor doğa ve bunun haykıranı yok. Şimdi bakın buraya, bir tane, yüz tane felaket üst üste düştü. En dipte başka bir felaket kaldı, maden işçileri gibi. Balyoz sanıkları hala içeride, ses eden yok. Subaylarınızı haksızca içeri atmışsınız. Şimdi imza şey, o şeyi cemaatin